Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Yüce Mevlam Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Rabbinizden size bir öğüt, kalplerdeki hastalıklara bir şifa, inananlara bir rahmet ve rehber gelmiştir. Kıymetli kardeşlerimiz, kişinin maddi, manevi ve ruhi hastalıklardan kurtulması için tıbbi tedavi yöntemlerine başvurması temel ilkedir. Bunun yanında Allah Teala'ya dua etmesi de önemlidir. Şüphesiz Kur'an müminler için şifa ve rahmettir buyuruyor Yüce Mevla. Dolayısıyla gerek Kur'an-ı Kerim'de gerekse hadis-i şeriflerde yer alan dualar ve sureler belirli sayılarla sınırlanmayarak okunabilir. Asıl olan duayı insanın kendisinin okumasıdır. Ancak iyi ve takva sahibi bir insan olduğuna inandığı diğer müminlerden de kendisine dua etmesini isteyebilir. Hasta olan kimse ihtiyarlık ve ölüm dışında her hastalığın mutlaka bir çaresi olduğunun bilincinde uzman hekimlere müracaat ederek tedavi yollarını aramalı, bunun yanında Yüce Allah'a sığınıp şifa vermesi için dua etmelidir. Bu maksatla bazı alimler Kur'an-ı Kerim'den şifa konulu ayetlerin okunmasını tavsiye etmişlerdir. Ayrıca okunması bir ibadet olan Kur'an'ın tamamı da şifa ve rahmet niyetiyle okunabilir kardeşlerimiz. Onun için Kur'an-ı Kerim'de şifa vardır. Kur'an-ı Kerim'in belli başlı ayetlerini okuyarak kendimize şifa olarak okuyabiliriz kardeşlerimiz. Allah'a emanet olun.